Oruç, hayırdır?
Hani babanla görüşmemiştin Despina?
Nereden çıkarttın şimdi? Kim görmüş, kim söyledi?
Ben gördüm Despina. Ben. Senin altınlarını gördüm kumar masasında. Baban kaybetmiş onları. Hem bana görüşmedim dersin, hem de altın verip ona yardım edersin öyle mi? Ben sana sormadım mı? Bana doğruyu söyle demedim mi? Sen bana nasıl yalan söylersin? Nasıl sana olan itimadımı yerle bir edersin?
Oruç çok korktum. Söylemeye korktum. Evet, altınları ben verdim. Gitsin diye verdim. Ama kumarda kaybetmiş.
Yahu sen benim hatunumsun. Ben bu dünyada en çok sana güvenmişim. Sırtımı sana yaslamışım. Sen bana yalan söyledin öyle mi? Hem de gözümün içine baka baka.
Oruç deme öyle.
İçimde öyle bir yeri parçaladın ki daha da tamir olmaz bilesin.
Deme. Oruç.